gündeme dönmesi lazım.
Peki. Şimdi <clears throat> esas manşetimizi sormak isterim. O da şu. Ee, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki emekli maaşlarında reel olarak ciddi artışlar oldu ancak son dönemdeki enflasyon emekli maaşlarında da tartışma yarattı. Yıl sonunda memur zammının ne olacağı toplu sözleşmeyle belli oldu. Memurun zammı memur emeklisi de yansıyacak. İşçi emeklileri biraz daha az alıyor normalde. Orayı dengelemek gerekiyor gibi bir durum var. Hani memur, benim anladığım memur emeklisine kıyasla bunu yorumluyor.
Hı hı.
Fakat burada bir detay veriyor.
Evet.
Bu ilginç. Diyor ki yedi bin beş yüz lira altındaki maaşlar için bütçe imkanlarını zorlayarak elimizden geleni yapacağız diyor. E, ama bunu yaparken depremi unutmamak lazım, enflasyonla mücadeleyi unutmamak lazım mesajını veriyor. Sizce neden yedi bin beş yüz lira altındaki e, maaşlar için vurgu yapıyor? Ha bu arada yedi bin beş yüz lira altındaki maaşlar derken parantez içinde kök maaşları kastediyor. Yani bu çok belli yani. Orada direkt olarak yedi bin beş yüz lira alanlar diyerek de geçebilirdi.
Evet.
Belli ki oradaki dört bin liralar, beş bin liralar, altı bin liralar gibi maaşları kastediyor. Siz buradaki bütçe imkanlarını zorlama kısmını nasıl okuyorsunuz? Ne demeye çalışıyor? Ee, burada bizim daha önce de aynı konuda mutabık kaldığımız gibi yedi bin beş yüz liraya e, alanlara yönelik ayrı bir program içerisine mi girilmiş? Nasıl yorumlarsınız?
Yani çok olağanüstü bir şey beklemiyorum ben işin, işin açıkçası. yedi bin beş yüz lira konusunda da veya e, kök e, maaş konusunda da çok özel bir çalışma yaptıklarını zannetmiyorum. E, çok böyle yüzeysel bir şekilde bir rakam belirleyip e, kaldıkları yerde devam edecekler diye düşünüyorum. Yani bir yüzde hesabı, bir enflasyon hesabı, bir e, refah payı hesabı vesaire bir ince hesap yapılacağını düşünmüyorum ben. İşte yedi bin beş yüz lira alanlara işte kök maaşı ne olursa olsun on bin lira verelim, on bin beş yüz lira verelim gibi. Hani bu rakamlarda telaffuz etmek istemiyorum. Ama e, illaki bir şey söylemek gerekiyor. Bir sabit bir rakam e, belirleyip devam edeceklerini düşünüyorum. Ki yine hata üstüne devam edecekler.
Mesela burada diyor ki,
Bu hata devam edecek Murat Bey.
mesela diyor ya <clears throat> enflasyonu da düşünmek lazım. Şimdi oradaki oradan hemen şunu anlamak lazım. Daha önce Mehmet Şimşek'in daha sonra inkar ettiği bir mesele var. Yani demişti ki bu yüksek maaşlar yüksek enflasyona sebep oluyor diye. Şimdi oradan şu anlaşılıyor.
Evet.
Demek ki yüksek para verirsek, yüksek zam verirsek bu enflasyona sebep oluyor. Oradaki mantığı anlatıyorum. Yani evet bütçe imkanlarını zorlayacağız ama hani o kadar da zorlamayacağız mı? E, noktasına geliyor konu.
Çok fazla bir şey beklemeyin. Evet.
Hı hı.
Evet, bunun Türkçesi o. Çok fazla bir şey beklemeyin.
Bunun Türkçesi o.
Yani burada peki e, kök maaşa yönelik geçen Emin, Emin Bey'le de konuştuk. Sizce seyyanen bir vurgu mu var? Yani işte seyyanen bin lira iki bin lira artış yapalım, onun üzerine yüzde elli e, zam verelim gibi bir şey mi düşünülüyor? Nasıl yorumluyorsunuz onu?
Şimdi yedi bin beş yüz lira konusu biraz da e, ben şeye bağlıyorum. Bu asgari ücret, asgari ücretin belirlenmesi. Yani asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücrete ne şekilde zam verecekler? Ve, e, ona e, asgari ücret belirlendikten sonra e, kök maaşla ilgili veya en düşük yedi bin beş yüz lira maaşla ilgili bir rakamın tespit edileceğini düşünüyorum ben. Şimdi örnek veriyorum, asgari ücret on yedi bin lira oldu. on yedi bin lira oldu. Ee, yani o rakamlar telaffuz ediyor. on altı on yedi arasında gidip geliyor rakamlar. Baktığınız zaman on bir bin dört yüz liradan on yedi bin liraya çıktığı zaman e, yüzde, yüzde şey olarak yeterli olarak değil de e, yüzdesel olarak e, iyi bir artış gibi gözüküyor. Alım gücünü söylemiyorum zaten. Biz sadece rakamlar üzerinde konuşuyoruz. Eğer asgari ücret on yedi bin lira e, seviyelerine gelirse e, bu en düşük emekli maaşında ben on iki bin liralara geleceğini düşünüyorum Murat Bey. Ki e, e, şunu da ilave edeyim.
Ee, endü-
Eğer kök ma şeyden kök maaş inadından vazgeçmezlerse e, böyle e, vazgeçerlerse böyle bir rakam çıkar.
Buyurun.
Ama kök maaş inadından sürdürürlerse daha düşük seviyelerde çıkar bu rakam. Yani yedi bin beş yüz liranın gerçek rakamları nedir? İşte dört bin sekiz yüz lira, dört bin dokuz yüz, beş bin lira hala alan vatandaşlar var. dört bin beş yüz, dört bin sekiz yüz lira kök maaş alan bir vatandaş da on iki bin lira yapmazlar diye düşünüyorum. Yani eko, e, sürdürülebilir. Şu anda e, sürdürmek istedikleri e, ekonomi yapısına göre konuşuyorum, planına göre konuşuyorum. Bildiğiniz gibi Mehmet Şimşek ücret artışlarındaki e, yüksek artışlara karşı. Şu anda e, engelleyemedi ama Mehmet Şimşek'in de önüne alamadığı bir şey var. Bu maaşların bu seviyelerde tutulma imkanı yok. O yüzden Mehmet Şimşek olayı farklı boyutlara taşımaya başladı. İşte e, vergi üzerinde çalışıyor şu anda. Verginin tabana yayılması konusunda çalışıyor.
Bu, bugün açıklaması vardı. Bugün açıklaması vardı.
Evet.
Vergiyi tabana yayacağız dedi.
Bu tamamen aynen bu aynen.
Bunu açık açık söyledi yani.
Şimdi e, şimdi ücretler kısmında fazla e, engel olamadığı için başka boyutlara e, yönelmiş durumda. Madem ben ücret artışlarını e, istediğim gibi tutamayacağım, e, diğer gelirleri artırma yoluna gideyim. Zaten devletin bizim
Verdiğimi dolaylı olarak geri topluyor.
vergi olarak geri alayım diye. Zaten e, Gelirlerin büyük kısmı ücretlerden biliyorsunuz. Asgari ücretlerden vergi alıyorsunuz. Küçük esnaftan vergi alıyorsunuz.
Hı hı. Neden?
Ee, kaçamıyorlar.
Çünkü kaçamıyorlar.
Kaynakta kesiyorlar. İşte stopaj demek kaynakta kesin demek. Yani vatandaşın eline geçmeden hop e, şeyinde kaynağından alıyor, koyuyor. Ee, işte biraz önce bahsettiğim gibi bakın ne paralar, kayıt dışı ne paralar ortada geziyor, uçuşuyor havalarda. Bunlardan hiçbir şey alınamıyor. O kadar kayıt dışılık varmış ki örneklerini gördünüz işte.
Ya sanki bu da bir şeylerin e, mesajı gibi geliyor bana Çetin Bey ya. Konuyu dağıtmak istemiyorum ama bu kara para aklamayla ilgili ortaya çıkan bu magazinsel meselelerin bana sorarsanız bir çeşit P R çalışması gibi. Ya bakın görüyor musunuz ülkede nasıl bir para var? İşte sanki iktidar bu noktada bir güç alarak ve gözünü de karartarak, neden?
Evet.
Çünkü para yok. Ee, bu para şeyi de yapamıyorlar. Düşük zamla meseleyi de geçiştiremiyorlar. Sanki buradan bu meseleyi artık komple değiştirmeye çalışacaklar ve reform yapacaklar. Ha ne kadar etkili olur bunu yaşayıp göreceğiz. Biraz orada halkın desteğini alıyorlar yani gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Murat Bey, bir de burada şöyle bir şey var zannedersem. Bu kara para işi yeni değil. Ee, bundan önce de vardı. Bundan sonra da olacaktır. Ama e, böyle örnek göstermeleri gerekiyor. Yani üç beş tane bu şekilde üstlerine gittiler, ortaya çıkardılar.
Evet.
Buradan şu mesaj çıkabilir. Aya, diğerlerine bakın, ayağınızı denk alın. Bundan sonra her şey değişecek. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O yüzden ne yaptılar işte? E, bu durumda olanlar yavaş yavaş sosyal medyadan çekilmeye başladılar.
Hı hı.
Artık e, gizli gizli yapacaklar. E, kendilerini e, deş, şey, e, kendilerini gizleyecekler. E, gizleyebilenler gizleyecek ama buradaki verilen mesaj şu, halka da verilen mesaj şu. Siz e, şikayet ediyorsunuz ama biz herkesin üstüne gideceğiz, herkesin üstüne gideceğiz. E, biz alabildiğimiz bir şekilde toplayacağız.
O paraları bir şekilde alacağız yani.
Sizden alıyoruz ama onlardan da alacağız şeklinde bir mesaj da içeriyor bu aynı zamanda. Çünkü şimdiye kadar ortaya çıkmamış şeyler e, yeni mi yapılıyor bu? Yani son bir yıldır mı yapılıyor bu kayıt dışılık, kara para?
Yani geçmişe dönük bir cezalandırma yapsalar e, şu anki vatandaşları zaten cezalandırmaya gerek kalmaz.
Hayır.
Bunu da anlamıyorum. Mesela geçmişte adam kaçmış bir şekilde vergiden, bir ton yıllarca bunu yapmış etmiş.
Tabii tabii.
Şimdi onların hepsine göz yumulacak, hiçbirine dönülüp bakılmayacak. Şimdiden sonra diyerek bir milat oluşturulacak.
Hesap kime çıkacak? Daha hiçbir şeyden bir para kaçırmamış, bir şey yapmamış vatandaşa daha çok vergi yüklenerek yapılacak. Bu da işin ayrı bir şey tarafı. Sizin söylediğiniz meseleye yüzde yüz katılıyorum şuna. Burada ilk hedef e, gözetilenler memurlar, memur emeklileri, <clears throat> emekliler, asgari ücretliler. Yani sabit para belli. Belli kontrolde edilen, onlardan almak hemen çok hızlı, basit.
Tabii tabii.
Muhtemelen o kesime yönelip oradan toplamaya çalışacaklar. Ee, böyle bir şey görünüyor şu anda yani.
Kesinlikle.
Peki siz şunu diyorsunuz o zaman yedi bin beş yüz lirayla ilgili. Sizin maksimum rakamınız şu anda kök maaş meselesiyle ilgili bir sorun olmazsa on iki bin lira, doğru mudur?
Maksimum olabilecek rakam o. Yani vere, verebilecek, verecekleri rakam o Murat Bey. Maksimum.
Hı hı.
<coughs>
Ee, biraz sorulara aktarmak isterim size bu bölümümüzde. Birkaç soru almak isterim. Mesela Nursel Sayan demiş ki iki bin yirmi üç tahmini enflasyon kaç olur? Beklentiniz maaştan umudum hiç yok. Beklentiye girmiyorum demiş. Ama e, enflasyon meselesinde sormuş. E, ayın üçünde de önümüzdeki hafta pazartesi dördünde pardon, e, pazartesi de yeni enflasyon rakamları açıklanacak. Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi pazartesi üç ayın üçünde açıklanacak enflasyon ama belli zaten. Yani e, otuz sekizlerde falan kalacak. otuz ya da otuz sekizlerde falan kalacağını tahmin ediyoruz. Bunun çok yüksek, daha yüksek elliyi geçmesi e, çok da mümkün görünmüyor. Olursa da sürpriz olur. Buna bağlı olarak da işte e, zam konusunda ne diyoruz?
Hı hı.
Yani refah payı, işte büyüme hızı vesaire vesaire bir, bir yerlerden tamamlanarak yüzde elli civarında bir zam alacağımızı düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, bu belli zaten zam Murat Bey, zam belli. Sadece burada belirsiz.
Bunu artık üzerinde konuşuyoruz sadece.
Evet. Evet. Bu artık belli bir şey. Ama bunun haricinde ekstra ne olabilir? Biz onun peşine, peşindeyiz şu anda. Ne, ne yakalayabiliriz?
Hı hı hı.
Bir de merak ettiğimiz konu şu, e, e, az önce de bahsettiğimiz konu üzerine, e, e, seyyanen zam olacak mı, olmayacak mı? Seyyanen zam olmadan e, bu e, şeyi e, kimseyi incitmeyecek bir zam oranı nasıl ayarlayacaklar, onu merak ediyorum ben. Çünkü seyyanen zam e, olmadan, evet, aynen öyle.
Neye göre kime göre şeklinde olacak?
Öyle bir belirsizlik var. Onu merak ediyoruz Murat Bey şu anda.
Peki mesela Fikret Sevinç demiş ki yedi bin beş yüz liranın üzerine her emeklinin kök maaşı ilave edilip emekliye zam olarak verilse sorun bir nebze çözülür mü? Sadece bir soru diye e, iletmiş.
Yani işte e, seyyanen zamın tersinden gitmiş arkadaş sorusunda.
Yani aslında konuştuğumuz şeyin tam bir yandan da tam tersi gibi, doğru mu?
Tam, tam tersi. Onun gibi ona benzer bir şey. Yani yedi bin beş yüz üzerine dört bin sekiz yüz lirayı koyarsanız zaten on üç bin lira, on iki bin lira küsür gibi bir rakam çıkar. Öyle bir formül uygulamazlar ama kök maaş artı enflasyon farkı şeklinde hani akla mantığa yatkın bir şey uygulama getirilebilir. Veya işte hiç e, seyyanen zam olmadan e, bir zam sistemi ayarlayacaklar. Merak ediyoruz nasıl bir çalışma yaptılar. Bekleyelim, görelim. Zaten az bir süre kaldı.
Cem Bey demiş ki Çetin Bey